Dum taka dum tak dum dum tak. Hmm, o ne sesi o ya?
Bilmem. Mayuş kalıyor hemen. Oy.
Sen oturamıyorsun bir türlü. Oturmayı bilmiyorsun Skipper. Dengen bozuk herhalde biraz. Hmm.
<laughs> Öyle deyip kendin düşüyorsun, sonra gülüyor Tokran haline.
Tokyan nasıl benim halime gülebilir? Ben o Tokyan'ı dıksıyan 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 diye öldürürüm.
Aa, kesin Tokran kendini öldürür bunu duyarsa. Yok olur falan. Geyiğinden fazla söz edildi o adamdan. Konu kapansın hemen.
Bence de.
Siz arkadaş oldunuz mu şimdi? Olduk tabii ki. O zaman hoş geldin Barbie'lerin arasına Skipper. Hoş bulduk ama beni tanımıyor musunuz zaten siz? Tanıyoruz. Barbie'nin kardeşi Sure Skipper falan denilen Uptus Uptus evinde yaşayan Skipper değil misin sen? Ee, oyum evet oyum. Tamam.
Kiyayım ben de varım orada kesin.
Yoktun.
Hmm, varım da siz tam oynamamışsınız. Ben doksanlardan beri varmışım ki. Hatta belki altmış yetmişlerde de varımdır.
Altmışta yoksundur.
Hmm, var ama ben de çok eski köklü birisiyim Barbie şu filmlerinde.
Filmi değil o, bilgisayar oyunu.
Orada da varımdır. Ayaştır bak.
E, ama böyle suratta olmayınca pek sen gibi olmuyor.
Ama ben de varım. Skipper de hep aynı surat değil. Barbie'nin kendisi de aynı surat değil ki.
Evet. Bir şey soracağım. Barbie, Barbara mı? <clears throat> Yok, e, Perihanların hepsinin hiç arasında Barbie yok. Normal klasik suratlı kişi Barbie işte.
Ee, ondan sen bir kişi yapmıyorsun ki. Sen on gelince satı veriyorsun.
Yani çünkü çok dolu var ondan.
O yaşa öyle doğru.
Neyse bakalım, hadi el sallayın. Duyamıyor, oturamıyor, el sallıyorum. Dur ben sallatayım. Güye güye, Yiğifim, merhaba ve güye güye. <laughs>
O adamın şey. Yefem, güya güya, güya güya hem oynatılıp hem el sallamakta zorlandım, kusura bakma. Tokiyan gülecek şimdi Skipper düşüp duruyor diye.
Bana ne Tokya gülüyor. Neyse söz etmeyelim. Öbür kişiler hiç söz etmiyor.
Ekrana bakalım.
Yiyip sayışıyoruz, bu Tokiyan denen adam bana gülüp duruyor. Ben onu yok edeyim bari. Bay bay. İyi film.